Arkadaşlar biz bugün eğlence parkına geldik. Değil mi anneciğim? Koş. Aa, İlk önce dikkatini çeken her zamanki gibi araba oluyor. Bin anneciğim. Çalışmıyor mu? Buna para almamız lazım ama bak oradan kart okutacağız. Hadi gel. Gel bak başka ne varmış bakalım gel. Gel bakalım hoppa. Gel. Ahmet burada bir sürü oyuncak var anneciğim. Kocaman dinozoru gördün mü? Ahmet kocaman dinozoru gördün mü? Bak yukarı bak. Ahmet yukarı bak. Kafanı kaldır bak. Gördün mü anne? Ay, yok arabaya gidiyoruz. Anneciğim hadi gel bak şunlara da bakalım. Orada da var. Gel. <laughs> Evet hadi gel. Gel bak baba nereye gitmiş, babaya bakalım bir gel. Arkadaşlar biz çok güzel bir yere geldik. Şimdi Ahmet'le çıkıyoruz bakalım. Çık anneciğim çık. Kocaman kaydırak varmış burada. Biz şimdi o kaydıraktan kayacağız. Anneciğim burası çok korkunç. Bura ne böyle? Mağara gibi bir yere girdik. Ay ya dinozor çıkarsa karşımıza? Anneciğim ya dinozorlar çıkarsa burada biliyor musun? Büyük dinozorlar var. Ya karşımıza çıkarsa? Hadi gel şuradaki parkura gidiyoruz gel. Gel buradan da geçelim geç hadi. Geç bakalım hadi. Hop bakın düşecek şimdi. <laughs> Geç hadi anneciğim geç. Tuttum ben, hadi geç. Hop attım seni aşağıya. Hadi yürü. Hızlı. Hadi koş koş koş. Koş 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 koş. Önce ben kayacağım, ben kayacağım. Hayır ben kayacağım. Ben kayacağım ben. Ay. Gel gel gel. Orada değil, gel buraya çıkacağız buraya. Bas. Hoppa. Arkadaşım bak dinozoru gördün mü? Ay, yiyecek bizi, kaç. Kaç kaç. Hızlı çık hızlı çık hadi. Yiyecek bizi hadi. Hadi anneciğim yiyecek bizi hadi.
Buldum.
Evet.
Dade, dade.
Hadi geç bakalım. <laughs> Hadi. Hoppa. Ay ne kadar zormuş buraya çıkması Ahmet. Hadi anneciğim. Bakın kocaman bir kaydı var ve altında bir sürü topları var. Şimdi Ahmet hazırlanıyor kaymak için. Hadi gel anneciğim. Gel. Hadi anneciğim önden git hadi. <laughs> Ebrar Sürentoğlu, Kübra Yılmaz lütfen. Hoppa. <laughs> Gel hadi gel. Gel buradan çıkalım gel. Gel. <laughs> Hadi çık bakalım buradan. <laughs> Gel. <laughs> Düştün mü anneciğim? Gel. Gel hadi gel. Nerelere gidiyorsun anneciğim böyle? Dinozor çıktı karşına. İyi. Heh. Aferin benim oğluma. İn bakalım hadi dikkatlice in. <laughs> Anneciğim oraya öyle çıkamazsın gel. <laughs> Çıkamazsın gel. <laughs> <laughs> Gel bak şuradan çıkalım. Gel. Tamam oradan çık hadi. Arkadaşlar. Ay Ahmet beni çok yordu. Ne yapacaksın anneciğim? Gel bak şuraya gidelim mi? Gel. Şuraya, şuraya gidelim hadi. Hadi topların içine girelim gel. Buradan kaydıraktan kayalım, topların içine girelim hadi oğlum. Hadi. Tamam oradan kay. Hop topların içine. Woo! <laughs> Koala gibi sarıldın oğlum.